Herkese merhaba. E, sevgili hanımlar, bugün yine iki renkten oluşan çok cici bir lifimiz var. Onu size nasıl yapıldığını göstereceğim. Lifimiz buğday başağı modeli. E, yeşille pembeyi kullandım ben, kare şeklinde yaptım. dört sıra yeşille yaptım. dört sıra pembe ile, dört sıra yeşil, dört sıra pembe şeklinde lifimi tamamladım. Tam bir kare haline aldıktan sonra kenarlarına da oyasını geçirdim. Bakın lifim bu şekilde oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi lifimizin nasıl yapıldığına geçelim birlikte. Şimdi hanımlar, e, örgüme başlarken ilk önce zincir çekerek başlıyorum. İstediğimiz büyüklükte zincir çekelim. Bakın ben bunu yapmak için tam otuz dört tane kutucuk yaptım. Lifimizi yapmak için. Normal kare bir lif bu. Şimdi ben size örnek gösterme amaçlı olduğu için küçük bir parça başlayacağım. Şöyle yeteri kadar zincir çekelim. Daha sonra örgümüze devam edelim. Bakın bir bu kadar zincir çektim, yeterli. Ben şimdi dediğim gibi örnek gösterme amaçlı olduğu için e, sevgili hanımlar, eğer zinciriniz fazla gelirse hemen şöyle kesiyorsunuz makasla, hiçbir sıkıntı çıkmıyor. İpini de hafifçe çekelim. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. Zincirim, zincirim fazla gelecek diye problem etmeyin. Tığımın başına ipliğimi aldım. Zincirlerimi geriye doğru sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirime bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincire bir trabzan, ikili trabzan yani. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir atlıyorum. Bir trabzan, ikili trabzan yani. Bir zincir çekiyorum, bir zincir atlıyorum. Bakın böyle kutucuklar yaparak sıramızı tamamlayalım. Kutucuklarımız iki ve katlarından oluşması lazım. Bu şekilde bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Bakın kutucuklarımı bitirdim. Toplam yirmi altı tane kutucuğum oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Hemen ilk yuvamıza bir tane trabzan. Zincir çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. İkinci yuvamıza bir trabzan. Hiç zincir çekmeden yine tığımı doladım. Bakın üçüncü trabzanımıza Bir fıstık yapıyoruz. Bakın ipimi uzattım. iki, üç, dört, beş defa da dolduğumuz fıstığı yapıyoruz. Hemen çıkartıyorum, sabitliyorum ve bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir fıstık daha. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere doladım, fıstığımı yaptım, çıkartıyorum, sabitliyorum ve bu sefer zincir çekmiyorum. Tığımı doladım. Bakın sıradaki trabzanıma bir trabzan. Bir zincir, sıradaki trabzana bir trabzan. Bir zincir, sıradaki trabzana bir trabzan. Devam ediyorum hiç zincir çekmeden sıradaki trabzana bir fıstık. dört, beşli fıstık yapıyorum. Kapatıp sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir fıstık daha. beş. Pardon, beşli fıstık yapıyoruz. Pardon, arada şaşırabiliyorum. Hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Sıradaki trabzanımıza bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Bakın ilk, iki, pardon, ikinci sıramız bu şekilde oluşuyor. Sıranın sonuna kadar bu şekilde gidelim. Şimdi yine hiç zincir çekmeden trabzanımızın üzerine bir fıstık. Eğer ipiniz çok kalınsa dörtlü fıstık yapabilirsiniz. Benim ipim çok kalın olmadığı için beşli yaptım. Zincir çekmiyorum. Fıstığı kapattıktan sonra, yani fıstığın bitişinde ve başlangıcında hiç zincir çekmiyoruz. Devam ediyoruz. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Bakın ikinci sıramı sonuna kadar geldim. Şimdi hiç zincir çekmeden bir trabzan. Fıstıktan sonra hiç zincir çekmiyoruz. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir ve en sondaki zincirime bir trabzan. Şimdi beş zincir çekiyorum, örgümü çeviriyorum. Bakın ilk, ikinci sıramız bu şekilde oldu. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyorum. Bakın şurada göstereyim daha net gözüksün. Üçüncü sıramızda da aynı işlemi yapacağız. Yani kutucukların üstüne kutucuk, fıstıkların üstüne fıstık yapacağız. Şimdi ilk trabzanımı yapıyorum beş zincirden sonra. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan. Hiç zincir çekmeden bakın iki fıstığın arasına fıstıklarımı yapacağım şimdi. Bir, üç, dört, beş. Fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum aynı yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş. Fıstığı kapatıyorum. Hiç zincir çekmeden devam ediyorum. Bir trabzan, bir fıstık, pardon bir zincir. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan ve hiç zincir çekmeden bakın iki fıstığın arasına bir fıstık yapacağım. iki, üç, dört, beş. Şimdi aynı yuvaya bir fıstık daha yaparak devam edeceğim. Bakın örgümüz bu şekilde ilerleyecek. dört sıra olduktan sonra diğer rengimize geçeceğiz. Ee, bakın bir, iki, üç, dört sıradan sonra hemen ipimi kestim. İpliği kesmeseniz de olur. Daha sonra dört sıradan sonra devam edeceksiniz ama ben kestim. Şimdi hemen gri ipliğimi geçiriyorum. Hemen şöyle bir düğüm atayım. Kenarlarına zaten oya geleceği için hiç sıkıntı yapmayın. Bunları aradan yürütüp bağlayacağız daha sonra. Şimdi hemen köşeden ipliğimi çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve pardon beş zincir çekmiyoruz. Pardon. Griye geçişlerde hemen fıstığı yaparak devam edeceğiz. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen ilk trabzanımın üzerine bir fıstık yapacağım. iki, üç, dört, beş. Fıstığı kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir, iki, üç, dört, beş. Fıstığı kapatıyorum ve zincir çekmiyorum. Devam ediyorum. Bir trabzan, bir zincir. Bakın iki fıstığın arasına bir trabzan, bir zincir. Devam ediyorum. Bir trabzan. Hiç zincir çekmeden bakın şu aradaki trabzanımızın üzerine fıstığımızı yapıyoruz. Fıstıkları kaydırıyoruz. Ee, bir defasında buraya, bir defasında da şu kutucukların üzerine yapıyoruz fıstıkları. Şimdi hiç zincir çekmeden ipimi doladım. Bakın trabzanın üzerine fıstığımı yapacağım. üç, dört, beş defada dolduğum fıstığı yaptım. Zincirimi çektim. Aynı yuvaya iki, üç, dört, beş.
Hiç zincir çekmeden devam ediyorum. Bir trabzan, bir zincir, iki fıstığın arasına bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Hiç zincir çekmeden bakın şu aradaki trabzanımıza tekrar fıstık yapıyoruz. üç, dört. Zincirimi çektim. Aynı yuvaya bir, üç, dört ve beş. Hiç zincir çekmeden bir trabzan, bir zincir. Bu şekilde de gri ile olan kısmını tamamlayalım. Bakın dört tane griden yapacağız. dört tane pembe, dört gri, dört pembe. İstediğimiz büyüklüğe geldikten sonra lifimizi bitirip kenar oyasına geçeceğiz. Evet, lifimizi bitirdim. Lif tamamen bitti. Bakın çok çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Renkler biraz zıt oldu ama bence güzel oldu. Yeşille pembenin uyumu da gayet güzel oldu. Bakın kenarlarını da bu şekilde maydanoz yaptım. Lifimizi tam bir kare şeklinde bitirdim. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.